Herkese Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Atalay, yeni bir PUBG New State videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar normalde şu an sizlere bildiğiniz gibi yeni Survivor Pass geldi, büyük güncellemeler geldi. Hepsinden detaylı bir şekilde bahsetmek isterdim. Ama bir 3-4 gün boyunca köyde kalacağım. O yüzden pek müsait olamayacağım. Ama şu an kısa bir sürelik bir müsait olabileceğim bir vakit buldum. Dedim bari bu vakti değerlendirip izleyicilerimi de videosuz bırakmayayım. Yeni bir kasa geldi arkadaşlar. Kış karnavalı kasası ve bende de bayağı bir tavuk madalyası birikmişti. Dedim kısa bir kasa açılımı yapalım. Sizlere şöyle kasayı görüyorsunuz zaten. Şu M416 mesela güzelmiş. Üzerindeki ne ya? Tavşan mı onun? Noel Baba'dan hayat dersi. L8 5A3 diyor. Bu yeni gelen silah galiba bu. Evet, yeni silah gelecekti arkadaşlar zaten. Şöyle danslarımız falan var. Anladın. Sersemlemiş. Şu güzelmiş. Bakın çıkmasını isterim. Şöyle yavaştan açılmaya başlayalım. Bu arada bayağı bir tavuk madalyası biriktirdik. Şöyle ilk kasamızla başlayalım. Bakalım bir kırmızı yansana ne olur ya. Yok, mavi yandı. Oo, eldiven çıktı. Güzel güzel, beğendim. Hepsinin en sonuna bakacağım arkadaşlar. İkinciyi de açalım şöyle. Hadi bu kırmızı olsun. Bak gene mavi yanıyor ya. Bu zaten vardı. Bu şeyini arttıracaklardı. Telafi ödülünü arttıracaklardı diye hatırlıyorum. Arttırmamışlar mı ya? Hala 10 BP çok az ya. Üçüncü kasamızı da açalım şöyle. Yanlışlıkla şu NC ile açarım diye korkuyorum ya. Boşu boşuna vermek istemiyorum 300 NC. Bak gene mavi yandı. Bir kırmızı yan ne olur ya. Evet, bir bot verdi. Bir kasamızı daha açalım şöyle. Güzel bir kasaya bir 20 tane falan açarım <laughs> herhalde. Bak gene mavi geldi. Allah. Hadi bu da mor olsun. Bak gene aynı şey çıktı. Bizde olan çıktı. Şöyle. Bak. Bir tane kırmızı ver ne olur ya. Bak zaten olan şeyler çıkıyor. Sinirimi bozmaya başladı. Bakayım şurada daha başka bir şey var mı? Şu çıkabilir bak. Noel Baba'nın güneş gözlüğü diyor. Ne alaka lan? Bence bir bug olmuş galiba burada. Şu çıkabilir. Palto gibi bu. Şu sakal olabilir. Şu M416 çıksa isterim aslında çıkmasına. Veyahut da şu kask galiba değil mi? Evet. Kask da çıkabilir. Şöyle açalım. <laughs> Bir tane kırmızı çıksın ya. Bak gene ayakkabı çıktı. Telafi ödülü de az. Fazla olsa bir demek değil.
Oo, hırsız maskesi çıktı arkadaşlar. Dızcılık yapabiliriz.
Memur bey selamünaleyküm. Banka ne tarafta ya?
İleride sağda kalacak, ileride.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Gel, gel, gel buraya, gel gel. Gel buraya gel.
Şöyle bir kasamızı daha açalım. <laughs> Gene mavi ya, gene mavi ya. Ben harbiden çok şanssızım ya. Başka kasa gelmedi değil mi? Açardık onu da ama gelmemiş galiba. Onun için o zaman tavuk madalyası ayırmama gerek yok. Ayakkabı çıktı. Ya abi şurada olanlardan bir şeyler ver ya. Bak ho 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 varmış. <laughs> Bundan ver. Bu kız için. Şu motoru verebilirsin. Öfkeli ve tatlı. Bak gene mavi. Şu videoyu bitirmeden bir tane kırmızı ver ya. Bir de aynı şeyler çıkıyor. Cidden şu şeyi arttırsınlar ya. Kilidi açılmıyor. Paslanmış arkadaşlar. Hissediyorum bundan kırmızı çıkacak.
Amına koyacağım ya.
Bak bunu direkt açtık. <laughs> Yine mavi çıktı. Abi bir de olan şeyler çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar şöyle çıkanlara bakayım. Ya da iki tane daha açacağım. Hadi lan. İki tane daha açacağım. Nerede o sandık? Hadi bir iki tane daha açacağım. Bir yüzümü güldürmedin ya. Bu da vardı. Bak gene mavi çıktı. Bu da vardı. Bir tane daha açacağım zaten. Tam 30 olsun. Düz, düz olsun. Düz 30. Bak sinirlenmeye başladım. Lütfen güzel bir şey verir misin? Harcayacağım hep. Hep harcayacağım tavuk madalyalarımı. Bak gene olan bir şey çıktı. Açar mısın? Bak ya.
Bir tane farklı bir şey var, videoyu sonlandıracağım. Sonunda ya, Allah'a şükür ya. Bakalım şöyle neler çıkmış arkadaşlar. Hepsini bitirecektim de gaza gelmek istemedim. Hepsi biter biter daha <laughs> kasa açamayız. Kasa masa gelir belki. Şöyle zaman bekçisi güneş gözlüğü çıktı. Bence bu pek de güzel değil de işte yeter gider. Maske geldi şöyle, hırsız maskesi. Bunu takalım biz. Eldiven geldi şöyle, ellerimiz üşümesin, hava soğuk malum. Festival eldivenleri. Yeni bir şort geldi. Üşürüz kardeşim, şort giymeyelim biz. Şöyle üstümüze de kalan bir şey giyeriz. Ayakkabılar geldi şöyle, lokos ayakkabı, spor ayakkabı, bir de şöyle bileklikli spor ayakkabı. Bu daha böyle bir şey havası veriyor. Savaş, hani nasıl diyeyim, askerlerin falan botları olur ya, daha çok öyle bir havası var, o yüzden bunu giyeceğim. Şöyle üstümüze uzun bir şey giyelim, hava soğuk malum. Tabanca mı, silah mı çıkarmışız biz? Ha bu şeydi arkadaşlar, Survivor Pass'in ilk seviyede verdiği ödül. Aldım ama dediğim gibi detaylı bir videoyu ben ilerleyen zamanlarda kanalda göreceksiniz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir kasa gelmiş, dediğim gibi gösterdim sizlere onu. İnşallah sizler daha iyi şeyler çıkarır, daha şanslıdırsınız. Ben her zamanki şanssızlığım, <laughs> çıkaramadım bir şey doğru düzgün. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar, Allah'a emanet olun.